Uranüs, buz devi bir gezegen. Güneş sistemimizin uzak köşelerinde, kendi halinde yörüngesinde akıp gidiyor. Ancak bu gezegen hakkında daha önce duyamadığınız, onu büyüleyici kılan önemli şeyler var. Bu yolculukta bana katılın ve Uranüs hakkında hemen hemen bilmek istediğiniz her şeyi beraber keşfedeceğiz. Bu tarz içerikler yapmak için gerçekten çok uğraşıyorum. Bu videoyu beğenip sonuna kadar izlerseniz bana çok destek olursunuz. İyi seyirler. Gaz devi bir gezegen olan Uranüs, Güneş'ten uzaklık bakımından 7. sırada bulunuyor. Adını Yunan mitolojisindeki gökyüzü tanrısı Uranos'tan alır. Yani bu ismin çok tartışmalı bir olayı var da biz girmeyelim. Uranüs, insanların teleskopla keşfettiği ilk gezegen olma özelliğine sahiptir ve 1781 yılında gökbilimci William Herschel tarafından keşfedildi. Güneş sistemindeki gezegenlere baktığımızda çap olarak en büyük dördüncü gezegen olduğunu söyleyebiliriz. Güneş'e uzaklığı yaklaşık olarak 18 ila 20 astronomik birim arasındadır, yani güneş ışınları bu gezegene tam olarak 2 saat 40 dakikada ulaşır. Böyle bir uzaklığı hesaba katarsak ne kadar soğuk olduğunu ve gezegenin mevsimlerini düşünmek bile istemem. Uranüs'ün kütlesi dünyamızın yaklaşık 15 katıdır. Hacmi ise 63 katıdır. Dünyanın büyüklüğünü göz önüne aldığımızda gerçekten Uranüs'ün ne kadar büyük olduğunu düşünmek korkunç. Tabii ki diğer gezegenlerle kıyaslamıyorum, yoksa pek bir olayı yok. Uranüs gezegeninin Satürn gibi olmasa da bir halka sistemine sahip olduğunu belirtmek gerekir. Uranüs'ün çevresinde ince, keskin hatlı ve koyu renkte 13 halkası bulunmaktadır. Her bir halkasının çapı 1 metre, halkasını oluşturan yapılar ise koyu renkli kaya benzeri parçalardan oluşmaktadır. Diğer gezegenlerin aksine bu gezegen yan yatıyor. Yani kutbu güneşe bakıyor ve yörüngesinde ilerlerken bir tekerleği andırıyor. Uranüs, inanılmaz bir 98 derecelik eksen eğikliğine sahiptir. Kuzey kutbu doğudadır ve Venüs gibi dünyanın aksi yönde döner. Bu olağan dışı durumun tek makul sebebinin Uranüs'e çarpan dünya büyüklüğünde bir gök cismi olduğu söylenir. Kimi yerlerde ise bu duruma gelmesi için bir değil iki çarpışma olduğu da söylenir. Her mevsimi 21 yıl sürer. İnanılmaz bir olay da var ki bu gezegende yağmura yakalanırsanız zengin olabilirsiniz. Ancak yağmur değil, elmas yağar çünkü bu gezegende fazlasıyla karbon ve hidrojen bulunur. Bu gezegen kendi etrafında bir tam turu yaklaşık olarak 17,5 dünya saati içinde tamamlar ve Güneş etrafındaki bir tam turu 84 dünya yılında tamamlar.
Uranüs, dış güneş sistemindeki iki buz devinden biridir. Gezegenin kütlesinin büyük bir kısmı, yani %80 veya daha fazlası, küçük bir kayalık çekirdeğin üzerinde bulunan sıcak, yoğun bir sıvıdan oluşan birkaç bin derece sıcaklığındaki ve binlerce kilometre kalınlığındaki bir manto içindeki su, metan ve amonyak gibi buzlu malzemelerden oluşur. Bu aşırı sıcak mantonun, üzerindeki atmosferin ağırlığından kaynaklanan devasa basıncın etkisiyle kaynayamadığı ve buranın elektriksel olarak iletken olduğu, gezegenin manyetik alanını sınırladığı düşünülmektedir. Bu gezegenin bu kadar maviliğinin sebebi, Uranüs'ün mavi-yeşil rengini atmosferdeki metan gazından almasıdır. Güneş ışığı atmosferden geçer ve Uranüs'ün bulut tepelerinden geri yansıtılır. Metan gazı ışığın kırmızı kısmını emerek mavi-yeşil bir renk oluşturur. İçine girdiğimizde ise herhangi bir yüzeyle karşılaşamayacağınızı göreceksiniz. Gezegen çoğunlukla dönen sıvılardan oluşuyor. Bir uzay aracının Uranüs'e inebilecek herhangi bir yeri olmasa da onun atmosferinde zarar görmeden uçması mümkün olmayacaktır. Aşırı basınç ve sıcaklıklar metal bir uzay aracını yok edebilir. Atmosferini bu kadar yıkıcı yapan şeyi merak etmişsinizdir. Uranüs'ün atmosferi çoğunlukla hidrojen ve helyumdan oluşur. Az miktarda metan ve eser miktarda su ve amonyak bulunur. Metan, Uranüs'e kendine özgü mavi rengini verir. Uranüs'ün gezegensel atmosferi minimum -224 santigrat derece sıcaklığa sahip. Bazı yerlerde onu Neptün'den bile daha soğuk yapıyor. Bu gezegende fırtınalar o kadar şiddetli ki rüzgar hızları Uranüs'te saatte 900 kilometre kadar ulaşabilir. Rüzgarlar ekvatorda geriye doğru esiyor ve gezegenin dönüş yönünün tersi yönde esiyor. Ancak kutuplara yaklaştıkça rüzgarlar Uranüs'ün dönüşüyle akınarak ilerleme yönüne kayar. Uranüs'ün bilinen 27 uydusu vardır. Diğer gezegenlerin yörüngesinde dönen uyduların çoğu isimlerini Yunan veya Roma mitolojisinden alırken, Uranüs'ün uyduları William Shakespeare ve Alexander Pope'un eserlerindeki karakterlerden isim alması bakımından benzersizdir. Uranüs'ün tüm iç uydularının kabaca yarısı su buzu, yarısı kaya gibi görünüyor. Dış ayların bileşimi bilinmiyor, ancak muhtemelen yakalanmış asteroidlerdir. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeniz yeterli. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.